Van'da evlatları kandırılarak dağa kaçırılan aileler H D P il binası önünde eylem yaptı. Cumhuriyet Caddesi'nde bir araya gelen otuz iki aile al yıldızlı Türk bayraklarıyla yürüyüş yaptı.
Kahrolsun H D P! Kahrolsun!
Çocuklarını kaçıran H D P'ye tepki gösteren aileler kahrolsun H D P sloganları attı.
Kahrolsun katil H D P!
Eyleme katılan anne Güllü Ereğli yedi yıldır evladının hasretini yaşıyor. O evladının hayallerini çalan H D P'den çocuğunu geri istiyor.
Benim oğlum üniversite okuyordu. Öğretmen olmak istiyordu. H D P onun hayalleri çaldılar. Allah H D P'ye belanı versin inşallah. Oğlumu H D P'den istiyorum. Her gün, her gün onun kardeşleri dedi ne zaman abim gelecek, ne zaman gelecek? Onun kardeşleri ne, ne söyleyecek?
Bölücü terör örgütü P K K tarafından H D P işbirliğiyle iki bin on dörtte dağa kaçırıldı Kenan. Babası Fevzi Yağmur da eylemde H D P'ye tepki gösterdi. Evladına geri dön dedi.
D H P tarafından kandırdı, okulda götürdüler. Zaten çocuk her şey biliyordu, zorla götürdüler. Altı senedir biz o çocuğa bekliyoruz. Bu H D P de Kürt hakkı, Kürt hakkı değil. Canım ciğerimize yanmış, Cenab-ı Allah buna canı ciğeri yaksın.